Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, hastalıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercümen Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında Ercümen Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere korkularınızdan kurtulmak için bir işlem anlatıyorum. Yani kendi içinizde korkular varsa ya da kaygılar varsa bunların gitmesini sağlayan bir işlemdir. Buraya yazdığımız nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını sağlıyorsunuz. Yukarıda evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki korkular, kaygılar hep ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından benden ücretsiz yıldız zahmet talebinde bulunun. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahmet bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O bakımı yaptıktan sonra bunu yapalım. Nereden ulaşıyorsunuz? Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkışı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.